Euphorbia mammillaris, variegata çeşidi. Fotoğraf, Tu Jardin Destecero özellikleri. Yan dallar vererek hızlıca gelişip birkaç ayda gayet gösterişli hale gelir. Pek irileşmez. Yan dallar ortalama 10 cm kadar uzar. Yerden yüksekliği genelde 30 cm'yi bulmaz. Yan dallar vermesi genellikle dipten olur ama duruma göre üst kısımlardan da yan dallar geliştirir. Dip yan dallar ana gövde kadar uzayabildiği halde üst taraflarda gelişen yan dallar kısa kalır. Gerçi güneş eksikliğinde anormal ince, deforme aşırı uzamalar problemi baş gösterir. Euphorbia mammillaris dalları birkaç köşeli ve kabarcık gibi çıkıntılarla dolu haliyle aynen bir koçan mısır gibi görünür. Her bir kabarcık lobun ucunda minicik ve kısa ömürlü bir yaprak vardır. Bazı kabarcıklardan dikenler gelişmiştir. Dikenlerin uzunluğu 1 santimetre civarındadır. Variegata çeşidinin dallarında soğuk ve güneş etkisiyle kış aylarında yer yer kızarmalar, pembeleşmeler olur. Yazın yine normal rengine döner. Kızarmalar yazın oluyorsa kök çürümesi etkisiyle veya köklerle ilgili herhangi bir sebepten ötürü topraktan su alamadığı anlamına gelir. Bu durumda bilin ki köklerde ciddi problemler vardır. Kış sonunda ya da ilkbaharda herhangi bir zamanda dal uçlarından birçok mini yeşil çiçekler açar. Toksik etkisi, öz suyu fena halde zehirlidir. Dalları kesip alırken ve budamalarda dikkatli olmalısınız. Kışın dışarıda bırakmayın. Aslında 7 dereceye kadar soğuğa dayanıklıdır. Ama toprağının özelliğine göre soğukta çürüme ihtimali var. Özellikle toprak ıslak ise, 10 dereceden daha soğukta ıslak toprakta kalması tehlikeli. Yazın dışarıda bırakmak hızlı gelişmesi için iyidir. İlkbaharda dışarı çıkarmak için acele etmeyin. Dışarıda gece en düşük ısı evinizde gece en düşük ısı ile aynı olacağı günlere kadar beklemelisiniz. Sonbaharda tekrar içeri almak için yine gece ısısı eşitliği şartına dikkat edin. Yani havaların serinlemesini beklemeden içeri alın. Yer değiştirme sırasında toprağı kupkuru olmalı ve içeri ya da dışarı yani yerinde 10 gün daha toprağı kuru kalmalıdır. Bu kural yeni bir sukulent bitki satın almanız durumunda da aklınızda olsun. Yeni alırken bitkinin çok sağlıklı, toprağının kupkuru olması lazım. Islak toprakta yer değişimi genelde kök çürümelerine yol açar. Bakımı. Euphorbia mammillaris uzun süre, günde birkaç saat, direkt güneş ve şiddetli ışıklı yer ister. Aksi takdirde doğal özelliği bozulur. Yani daha ince ve epeyce uzayıp giden, dik duramayan deforme dallar karmaşası olacaktır. Toprak isteği biraz farklı, şöyle bir karışım yapın. 1,5 ölçü arazi toprağı, humussuz, kilsiz veya az kirli, artı 1 ölçü gübresiz torf toprak artı 2 ölçü temiz dere kumu, 2 mm ile 3 mm iriliğinde, artı 1,5 ölçü leblebi ve fındık içi iriliklerinde ponza taşı. Hepsini güzelce harmanlayın. Saksıya önce dip tarafa çakıl taşları döşeyin. Sonra toprağı ve bitkiyi saksıya yerleştirin. Saksıya dikince peşinden can suyu verme hatasına düşmeyin. Euphorbia mammillaris için saksı küçük olmamalıdır. Çünkü bu bitkiye 4 yılda bir saksı toprak değişimi yapacaksınız. Ona göre mini saksılarda yetiştirmeye çalışmayın. Ancak yeni köklendirilmiş fideleri bir yıl için küçük saksıda tutulabilir. Saksının altında suyu derhal dışarı süzdürecek birkaç delik olması çok önemlidir. Sulamalardan sonra alt deliklerden çıkan su saksı altı tabağında beklememelidir. Altında tabak monteli saksı ve akıllı saksı gibi sağlıksız yani icat şeyleri kesinlikle kullanmayın. Budamaları istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Çünkü çok dallanır. İstediğiniz şekli verin. Ama budarken kesik yerlerden çıkan öz suyun ellerinize bulaşmaması, fışkırıp gözünüze gelmemesi için gerekli tedbirleri almanız lazım. Zira öz suyu zehirliden daha ziyade başlı başına zehrin ta kendisidir. Sulamaları bilinçli yapmalısınız. Sulamaları ortamın gece en düşük sıcaklığına göre yapmalısınız. Mesela ilkbahar sonu, yaz başı veya sonu, az sıcak günlerde, gece en düşük ısısı 17-21 dereceler arası, toprak kupkuru olup üzerinden 1-2 gün geçince bol bol su dökerek, öyle ki saksı alt deliklerinden bolca su süzülüp dışarı aksın. Serin bahar günlerinde ve gece en düşük ısının 22 dereceden daha sıcak olduğu şiddetli yaz sıcaklarında dikkatlice, usulca, saksının en kenarlarından yavaş yavaş su dökerek, bitkinin kök boğazı kısmını ıslatmadan, saksı alt deliklerinden birkaç damla su dışarı çıkıncaya kadar. Sonbahar kış döneminde ise hemen hemen hiç sulamayın. Toprak kupkuru hale gelince üzerinden 2-3 hafta daha geçsin ve sonra serin bahar günlerindeki tarzda sulayın. Sulamaları serin zamanlarda sabahla arasında, çok sıcak zamanlarda ise gece serinliği bastığı saatlerde yapmalısınız. Yaz aylarında toprak ısınmışken asla sulamayın. Bitki besini ilkbahardan yaz sonuna kadar, ayda bir defa, dozajını 3 misli düşük uygulayarak verin. Sukulentlere özel, suya karıştırılan bitki besininden tercih edin. Besini suyu saksının en kenarlarından yavaş yavaş dökerek vermelisiniz. Fide üretimi. Bolca yan dallar veren, sürekli dallanıp budaklanan Euphorbia mammillaris türünün üretimi dallarını ayırmakla yapılır. Zamanı ilkbahar ortasına girerken, mesela hıdrellez gibi, dalları kesin. Hatta uzun bir dalı 6 ila 7 cm parçalara bölüp her birinden üretim yapabilirsiniz. Kesip ayırdığınız dalları 10-15 gün açıkta bekletin. Kesik yerleri iyice kurusun, kabuk bağlasın. Sonra tarif ettiğim toprak karışımına, toprak kuru iken ekin ve güneşli yerde tutun. 10 gün sonra sulayın.
Benzer türler. Bu sitede ele almış olduğum türler arasında biraz benzerlik taşıyan bir tür Euphorbia enopla'dır. Adından da anlayacağınız gibi aynı cinstendir. Farklı familyadan, alakasız bir tür Klenia stapeliiformis görünümü, rengi ve cüssesiyle Euphorbia mammillaris'in variegata çeşidiyle az biraz benzerlikler taşır.